Dünyanın da unutamadığı çok büyük bir felaket yaşadık. Üstünden iki yıl geçti. Tabii dün gibi hepimizin aklında, hele de yaşayanlar olarak ben çok iyi hatırlıyorum. Depreme yakalandığım anda çocuğum şans eseri yanımdaydı. O gece yanımızda yatıyordu. Bitmeyecek gibi devam etti. Zaten o anda hareket edemedik. Çok da soğukkanlıydık aslında. Ailece de hani ben de biraz o konuda etkili oldum belki. Ki ben bile bu kadar konuşmama rağmen, bu kadar işte insanları uyaran tarafta olmama rağmen hazır değildim. Yani depremi yaşamak çok farklı bir duygu. Allah kimseye yaşatmasın. Bizler depremden önce deprem olacağını konuşurken İRAP dediğimiz İl Risk Azaltma Planları toplantıları yapıldı. Buralarda Excell sayfalarında tablolar halinde eylem planlarını konuşacağımıza depremde gördüm ki çok somut kararlar alarak, somut görevler edinerek bazı planların yapılması gerektiğini yaşayarak öğrendik. Mesela bunlardan birini söyleyeyim. Her mahallede neredeyse enkaz vardı. İçinde insanlar vardı çıkartılmayı bekleyen. Ama bunlara yetişebilecek AFAD görevlileri sayıca yeterli değildi. Alet, edevat konusunda yeterli değildi. Bunları gördükten sonra keşke diyorum, hani muhtarlık binaları yaptık, taziye evleri yaptık, gençlik merkezleri yaptık ya. Bunların yanında keşke bir konteyner bile olabilirdi. Bir bu gibi bir afet durumunda ihtiyacımız olan işte alet, edevata ulaşabileceğimiz bir depoda yapsaydık. Mesela her mahallede, her muhtarlığın yanında böyle bir depo ve bu muhtarlığın bünyesinde mahalledeki belli yaş aralığındaki özellikle gençlerin ya da işte bu işe katılabilecek durumda olan insanların belli başlı aralıklarla, periyotlarla eğitim vererek işte arama kurtarma eğitimi verilmesini, her mahalle için kendi arama kurtarma ekibinin kurulmasını sağlasaydık. Depremi engelleyemeyiz ama deprem olduktan sonra hani güvenlik binaların sağlamlığı kısmını geçtim. Deprem olduktan sonra kalan insanların refahını, sağlığını sağlayabileceği ortamları yaratmak da bir önlemdir. Biz maalesef ders almayı sadece teoride sanıyoruz. Halbuki burada yaşananlar gerçekti işte. Burada yaşananlar insanlığın gerçeğiydi. Umarım bu gerçekleri anlatan, bu gerçekleri bahseden birileri mutlaka vardır diye düşünüyorum. Yani bizim geçmiş doksan dokuz yılında olan depremdeki aynı zararı iki bin yirmi üç yılında gördüğümüz gibi bundan sonra olacak depremlerde de insanlar zarar görmesin istiyorum. Deprem olduktan sonra şehrin yıkılan yerlerinde özellikle Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın da ani alması kararlarla, yani ani ve hızlı olarak alması gerektiği kararlarla bir projelendirme, yeniden yapılanma, işte ihya dönemi başladı. Bu dönemde tabii ki bizleri de S T K'ları da çağırdılar toplantıya. Aslına bakarsanız ben ilk toplantıya gittiğimde resmen bir sunum gibiydi. Bu şehirde şunu gösterdik biz Kahramanmaraş olarak bakanlıkta Ankara'da yaşayan, Ankara'da oturan bir insanın dizaynıyla, tasarımıyla ya da aldığı kararla biz boyun eğmeyeceğimizi, bizim de kendi fikrimizin olduğunu, bilimden bizim de bir haber olmadığımızı gösterdik. Şehrin ihyası, inşaatı konusunda da fikrimizi her platformda çıktık. Korkmadan söyledik. İyi ki de söylemişiz. Her şeyi bizim istediğimiz gibi oldu mu derseniz hayır. Kısıtlı bir alan verdiler bize. Ama biz o alanda ne kadar dışına da çıkabilsek, çıkmamız gerektiyse çıkmaya çalıştık. Bazı kazanımlar elde ettik şehrimiz adına. Deprem tehlikesi geçti diyebilmek Türkiye'de mümkün değil. Bir kere bunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani Kahramanmaraş'ta yeniden büyük bir deprem bekleniyor mu derseniz, şimdi bilimin verdiği bilgiler, veriler doğrultusunda Kahramanmaraş'ta dört yüz yılda bir deprem üreten, sismik boşluk olan işte Gölbaşı Türkoğlu segmentinde yaşadığımız deprem sonucunda yaklaşık ortalama dört yüz yılda bir o fayın kırıldığını bilim insanları ortaya koymuş. Ve bugün dört yüz yılda bir başına gelen bizim beş yüzüncü yıl, yani yüz on yılda neredeyse gecikmeyle başımıza gelmiş ve matematik olarak bir üç yüz dört yüz yıl, beş yüz yıl belki o sismik boşlukta böyle büyük bir deprem. Bakın büyük bir deprem. Büyük deprem dediğimiz nedir? Yüzey kırığı oluşturacak altı buçuğun üzerinde, yedinin üzerinde binalarda, yapılarda hasara yol açacak, yıkıma yol açacak depremler büyük depre-, depremlerdir. Ama bunun dışında işte beş altı şiddetinde gene depremler olma ihtimali vardır, olacaktır. Ama büyük yıkıcı deprem periyodunu biz iki bin yirmi üç yılında geçtik ve belki üç yüz dört yüz yıl böyle büyük bir deprem yaşamayacağımızı düşünüyoruz. Bu depremi yaşayanlar için yeniden büyük bir deprem olur mu olmaz mı kaygısıyla yaşamak çok zor. Yaşamak zor. Siz biliyorsunuz yaşadığınız o şeyi tekrar yaşamak ister misiniz kısa bir zamanda veya ömrünüzde? Çevre illerde gene olabilecek bir Bingöl depreminde Kahramanmaraş gene sallanacaktır. Ama yıkıcı bir deprem bekliyor musunuz derseniz beklemiyoruz bilimsel olarak. Kahramanmaraş'ta tekrar yıkıcı bir deprem belki üç yüz dört yüz yıl sonra olacak. Hani depremle biz yaşamayı öğrenmek zorundayız. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Deprem hayatımızda olacak. Biz Türkiye'de yaşıyorsak, bakın Maraş demiyorum. Türkiye'de yaşıyorsak deprem hayatımızda olacak. Yaşadığımız eksikleri biz tamamladığımız zaman depremden korkmaya gerek yok. Kahramanmaraş'ta olabilecek en büyük depremdi. Tarihte dört yüz yıl önce, ondan dört yüz yıl önce, yani dört yüz yıl, dört yüz elli yıl periyotla gelmiş bir süreçti.
E bu deprem yaşandıktan sonra bundan sonraki süreçte de insanlar evet burada deprem olmayacak gibi bir psikolojiyle yaşasınlar ama tedbiri de elden bırakmasınlar. Maraş'ta evet büyük deprem olmayacak ama çevre illerde olabilecek depremlerde alacağımız hasarlar bizim sorumluluğumuzda artık bu saatten sonra. Orada yaşayanların sorumluluğu. Çünkü görüyorum insanlar maalesef kendileri de belki oturmuyorlar, yaptırıyorlar, boyatıyorlar, ağır hasardan hafife çekiyorlar. Ya, yanlış tespit olabilir. Buna eyvallah ama göz göre göre ağır hasarlı, bina güçlendirilemez. Adam gitmiş mahkemeden hafife çevirmiş, boyamış, sıvamış. Kendisi de oturmuyor, kiraya veriyor. Sorumlu bunlar. altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Allah hiçbirimize, hiç kimseye bir daha böyle acılar yaşatmasın.